Ki videomuzda saklambaç videosu çekeceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, saklambaçta yerden yüksek.
Ya saklambaç olsun.
Ama saklambaçta Miray falan gelirse ne?
Ya bu kardeşlerimizi gösterelim, ne olacak?
Sen sadece sesleri duyuyorsun.
Hayır, onları da göster. Bir şey diyeceğim. Senin tablet ayrı bir yeri görsün. Benim tablet ayrı bir yeri görsün.
Hadi gel.
Kamera gibi. Arkadaşlar başlıyoruz.
Tamam.
Sayma yerimiz yine.
Hı.
Dur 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 dur.
He.
Sakın arka kamerayı açma.
Niye?
Özel bir yer var.
Aynen.
Tamam, kapattık. Sayma yerimiz yine aynı yer. Miraç.
Hı.
Benimki şurayı çekiyor.
Tamam. Benimki de sayma yerini çekiyor.
Hepsi aynı yerde olmayacak. Hayır, hepsi aynı yerde olmayacak. Şöyle olacak. Seninki de şurayı çekecek. Şurayı.
Şu tarafa doğru çekse.
Dur, seninkini şöyle bir şey yapalım. Bu kılıflar da kötü.
Oldu mu?
Seninki de evet oldu.
Tamam hadi ben sayacağım.
Bekle.
Kim saysın?
Şöyle evet yapayım. Yes.
Ben sayayım mı?
Sen bilirsin, say.
Sen say ya.
Sen say.
Say say.
Sen say.
Sen say.
İlk sen, ben sayacağım dedim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklamayan ebe. Gördüm şu yerdesin. Neredesin? Miray kapıyı kilitliyor sanırım. Çok korktum.
Çekil. Bu arada öyle bağırma.
Arkadaşlar çok...
Bu arada öyle bağırma. Bizim alt komşular da artık var. Öyle alışmışsınız. Alışmışsın sen.
Korktum biraz seni görünce bu. Ya kapıyı kilitliyor. Ya kapıyı
Kıracak.
kilitliyor.
Kıracaksınız.
Hadi şimdi sen say, sırayla olsun.
Hayır.
Sırayla olsun.
Ben seni sobeledim, say.
1, 2, 3, 4, 5.
Hayır, 20'ye kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Yavaş saysam. Mustafa yavaş saysam ama 10'a kadar. Yavaş sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklamayan ebe.
Nerede? Arkadaşlar gördünüz mü? Adamlar çok. Aa, anne bir daha geri gönderme. Biz video çekiyoruz.
Annene koydu. Bağırma ve öyle kayma. Alt komşu var. Kork bir şey mi var bu saklambaçta? Korkuyorsun. Sen böyle bağırma, kayma.
Sen say.
Yine sobeledim. Yine sen
Aa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklamayan ebe.
Gördüm, gördüm. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kanana kuntata. Kanana tintata. Kanana tintata. Vaa, gördüm seni. İllahi komple gördüm.
Gel lan buraya.
Sobe. Ne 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 diyorsun ta? Banana tintuta. Banana tintuta. Banana tintuta.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, saklamayan.
Ya Allah, hızlı saydı. Bana ne?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, çift çiva. Ya uf. Ya. Çık. Dur, ben buraya bakmadım. Petek tırt diyorlar. İnşallah çabuk bulurum. Koş koş.
Anne, yemek aldım sonra.
Onlar gelmiyor ya.
Siz kapatın.
Elimi.
O tepsi alacak. Tepsi alacak.
Gel ben, sen geç, ben vereyim.
Sen nereden bileceksin? Bu ne?
Ebe, ebe.
Oyun durmuştu, oyun durmuştu. Mustafa Dediğinde oyun duruyor.
Ya. İsmimize dediğimizde.
Ege, hadi oyun hamuru oynayalım. Hadi gelin bakalım.
Hadi oyun hamuru oynayalım. Onları bırakın.
Tamam arkadaşlar. Yine ben ebeyim. İnşallah gene korkmam. Size tek söyleyeceğim bu. Korkmamak istiyorum. Ya of. Şeyden korkuyorum. Hep başarısız oluyorum bu oyunda. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saçmalama yani.
Ya hızlı sayıyorsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20'ye kadar.
Saklanmayan ebe. Böyle dön böyle. Bu mutfağın kapısı neden kapalı? Bu mutfağın kapısı neden kapalı?
Allah
Sobe. Çok korktum.
Allah bilir diyerek koydum.
Arkadaşlar gördü beni. Şöyle düştü bak. Allah bilir diyerek koştum adam hiç var.
Hadi arkadaşlar.
Götüm acıyor. Popom acıyor.
Lan öyle bir şey oldu ki.
Benim tablet gördü. Neyse.
Bugünkü videomuz bu kadardı.
Hayır, bir tane de sen say. Bir tane.
Ben iki kere sayıyorum, sen daha dört tane saydın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ta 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 tum ta ta. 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 Tamam, bitti.
<laughs>
Arkadaşlar, bugünkü videomuz
Arkadaşlar, bugünkü videomuz
abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Kadardı.